Merhaba arkadaşlar, Kübra'nın Mutfağı kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere 10 dakikada hazırlayabileceğiniz, denediğinizde sürekli yapmak isteyeceğiniz, hem çok kolay hem de çok lezzetli yalancı tavuk göğsü tarifim var. İsterseniz hemen tarifimizin yapımına geçelim. Uygun bir tenceremin içerisine ilk olarak 125 gram tereyağı veya margarinimizi alalım. Ocağımızın altını açalım ve kısık ateşte yağımızı yakmadan eritelim. Yağımız eridikten sonra, yani bu şekilde olduktan sonra içerisine 1 su bardağı unumuzu ilave edelim. Bu tarifte kullanmış olduğum su bardağı ölçüm 200 milim. Unumu içerisine ilave ettim ve unumu güzel bir şekilde kavuruyorum. Unumun kokusu çıkana kadar tamamen kavurmaya devam ediyorum. Tavuk göğsü tatlımızın ipuçlarından bir tanesi unumuzu iyi kavurmuş olmamız arkadaşlar. Buna dikkat edelim. Yakmadan güzel bir şekilde unumu kavuruyorum. Unumun kokusu çıkana kadar kavurdum. Daha sonra üzerine 1 litre soğuk sütümü ilave ediyorum. Sizler bu aşamada sütünüzü eklerken bir yandan da karıştırabilirsiniz. Ben sütümü ilave ettim ve hızlı bir şekilde çırpıcım ile karıştırdım. İlk önce içerisinde topaklanma oluyor gibi gözüküyor. Fakat bu sizi korkutmasın. Güzel bir şekilde karıştırdığınızda pürüzsüz bir kıvam elde ediyorsunuz. Ocağımın altı bu aşamada kısık arkadaşlar. Güzel bir şekilde karıştırdıktan sonra ocağımı orta ateşe getiriyorum. Bu şekilde pürüzsüz olana kadar karıştırdım ve içerisine 1,5 su bardağından 2 parmak eksik toz şekerimi ilave ediyorum. Ve yine karıştırarak orta ateşte kaynayıp koyulaşana kadar pişiriyorum. Sizler şeker miktarını azaltabilirsiniz. Bu şeker miktarı orta şekerli sevenlere yeterli geliyor. Bu şekilde olduktan sonra tatlımı ocağımdan alıyorum. Tavuk göğsü tatlımızın özelliklerinden bir tanesi de sakız gibi bir kıvamının olması. Bunun için ocağımdan almış olduğum tatlımın içerisine bir paket şekerli vanilimi ilave ediyorum ve blenderımla bu şekilde çırpıyorum. Hem daha pürüzsüz bir kıvamı olacaktır hem de kıvamı daha sakız gibi olacaktır bu şekilde çırptığınızda. Güzel bir şekilde blenderımla çırptıktan sonra artık tatlımı borcamın içerisine dökme işlemine geçiyorum. Kullanmış olduğum borcamım küçük boy arkadaşlar. Tabanını su ile ıslatıp tamamen suyu boşalttıktan sonra hazırlamış olduğum tatlımın hepsini borcamın içerisine döküyorum. Tatlımın kıvamı gördüğünüz gibi çok güzel oldu. Spatulam ile üzerine bir miktar düzeltiyorum ve ılıması için bekliyorum.
Sizler isterseniz farklı kalıplarda da hazırlayabilirsiniz. Yuvarlak borcamda da çok kolay bir şekilde hazırlayabilirsiniz. Tatlım ılıyana kadar bekledim ve ılıdıktan sonra üzerini streç filmine kapatıyorum. Daha sonra tatlımı buzdolabına kaldırıyorum ve en az 2 saat kadar dinlendiriyorum. Üzerini mutlaka streç filmine kapatmanızı tavsiye ederim arkadaşlar. Tatlımı buzdolabında ben 4 saat kadar dinlendirdim. 4 saatin sonunda tatlımı buzdolabından çıkardım ve üzerindeki streç filmimi açıyorum. Daha sonra servis tabağımı tatlımın üzerine kapatıyorum. Borcamımı servis tabağımın içerisine ters çeviriyorum. Gördüğünüz gibi çok rahat bir şekilde çıkıyor arkadaşlar. Asla çıkartırken zorlanmıyorsunuz. Daha sonra tatlımın üzerini süslemeye geçiyorum. Ben üzerini süslemek için bu şekilde pişirme kağıdından kesmiş olduğum şeritleri tatlımın üzerine yerleştiriyorum. Eğer pişirme kağıdınız yoksa havlu kağıttan da bu şekilde şeritler kesebilirsiniz. Bu şekilde tatlımın üzerine koyduktan sonra tatlımın üzerine eleğimle tarçın serpiyorum. Tarçını ben bu tatlıya gerçekten çok yakıştırdım. Lezzetine lezzet kattı diyebilirim. Tatlımın her yerini kaplayacak şekilde tarçınımdan serpiyorum. Daha sonra şeritlerimi yavaşça dikkatli bir şekilde tatlımın üzerinden alıyorum. Bu aşamada yavaş ve dikkatli olmanızı tavsiye ederim. Beyaz kısımlarına tarçın gelmemesine dikkat ediyorum. Bu şekilde bile harika bir görüntüsü var. Şeritlerimi çıkardıktan sonra tam tersi yönünde olacak şekilde yine pişirme kağıdından kesmiş olduğum şeritlerimi tatlımın üzerine bu şekilde koyuyorum. Üzerini süsleme aşaması tamamen sizlerin tercihi. Ben bu şekilde gayet güzel olduğunu düşündüm ve bu şekilde süsledim arkadaşlar. Sizler kakao veya başka malzemelerle başka şekillerde de süsleyebilirsiniz. Yine aynı şekilde şeritlerimi yerleştirdikten sonra tatlımın her yerini kaplayacak şekilde tarçınımdan serpiyorum. Tarçın acılık vermiyor ve yoğun bir tadı gelmiyor. Gayet güzel oluyor bu şekilde. Yine dikkatli bir şekilde şeritlerimi tatlımın üzerinden kaldırıyorum. Gördüğünüz gibi nefis bir görüntüsü oldu. Gerçekten çok kolay bir şekilde bu şekilde süsleyebileceğiniz harika bir fikir diyebilirim.
Bu aşamayı da tamamladıktan sonra artık tatlımı dilimlemeye geçiyorum. Tatlımı dilimlemeden önce ben kenarlarına dökülmüş olan tarçınları temizledim. Daha sonra tatlımı dilimlemeye geçtim. Gördüğünüz gibi yumuşacık, harika bir kıvamı var. Dilimlerken de bunu görebilirsiniz. Tatlımı bu şekilde dilimliyorum. 9 kişilik tatlı elde ediyorum. Sizler daha küçük dilimler halinde dilimleyerek daha çok kişilik de tatlı elde edebilirsiniz. Tatlımı dilimledim. Bir dilim alarak sizlere tatlımın görüntüsünü de göstermek istiyorum. Gördüğünüz gibi harika bir tatlı oldu. Görüntüsü de gerçekten nefis oldu. Yumuşacık, yiyen herkesin tarifini soracağı ve bir dilim daha isteyeceği harika bir tatlı oldu. Gördüğünüz gibi sakız gibi yumuşacık bir kıvamı var. Bu şekilde denemenizi kesinlikle tavsiye ederim. Hem çok pratik bir şekilde hazırlayabileceğiniz hem de ani gelen misafirlerinize misafiriniz gelmeden hazırlayıp buzdolabına koyabileceğiniz harika bir tatlı tarifi. Hem hafifliğiyle hem de görseliyle herkesi kendine hayran bırakacak bir tatlı. Daha önce denemediyseniz kesinlikle denemenizi tavsiye ederim. Şimdiden yapıp deneyecek olan herkese afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı ve yeni videolarımdan haberdar olmak için zil sesinizi açmayı unutmayın. Instagram sayfamdan da beni takip ederek ve tariflerimi beğeniyorsanız beğenip yorum yaparak beni destekleyebilirsiniz.